A'Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internet oyunlarından devam ediyoruz.
Ve ben.
Aa, vurdun mu? Aa, sen de beni vurdun. Benim adım Player 3917 mi ya?
47.
Keşke.
Ben sniper'la.
8'e basınca.
Sniper'la indireceğim sizi. Neredesiniz lan?
Lan nereden vurdun abi? Göremiyorum ki.
Ayağından vurdum.
Göremiyorum ki ben seni. Ve bu oyunu ilk defa oynuyorum. Abi sakin ol ya. İlk oynayışım. Benden prosun zaten.
O zaman taramalıyla dalalım. Bekle dur.
Üf, adamı öldürdüm ya.
Ama beni vuramazsınız işte.
Niye?
Bak çünkü şaşırtıyorum. Hop. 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 Hadi be bak bala bala. Ben size sniper'la dalayım da görün kimin kim olduğunu.
Abi tekliyle gidiyordum var ya.
Uf. Adam ne çaktı baş.
Ben söylemiştim değil mi? Her video 5'er dakika olacak. Abi. Ha, sizin yer. Ay, yanımdan geçti be. Abi.
Abi düşüyordum, yere düşüyordum. Öyle bir yerde doğdum ki görmen lazım. Dur biraz sniper halledek sonra devam ederiz. Üf, adam headshot attı, ben yine yere uçtum. Aldık silahı, koşuyoruz.
Sakin ol bebeğim.
Abi sen nasıl ölmedin? Ben bazuka attım tam önüne. Tamam abi, artık sniper vakti geldi. Artık proluğumu göstermeliyim.
Ne vurdum lan adamı öyle. Abi var ya. Sniper hani ben şeyde alıştım ya, kombatta taramalı atıyordu hani. Geliyorum lan. Abi o ne?
Bilmiyorum, bir tane silah tarzı.
Vay anasını sayın seyirciler. Zıpladım anam beni. Ana. Abi çok değişik bir oyun ya.
Oğlum Minecraft'ın işte savaş oyunu. Good guys, bad guys. Biz good guys yani asker, siz bad guys yani hırsız. Boom. Headshot.
Adamı çaktım, gördün mü? Abi abi ölüyordum. İzle izle. Wow.
O adam ne vurdum lan seni öyle.
Adam vurdu oğlum.
Ama ben canını indirdim, adam da sana o yüzden tek attı. Son 1,5 dakikamız kalmış. Lan o ne taramalı.
Güm.
Aa, bombayı üzerine attım, ölmedin. Bu adam kim, sen miydin o?
Hı hı.
Tekliyle öldürdüm lan.
Sarı tabanca var ya, o da bomba gibi bir şey. Ama o uzun uzun.
Üy, seni nasıl vurdum biliyor musun? Videoda izlersin.
Nasıl vurdun oğlum söyle.
Aman tanrım dersin yani, o derece.
Sniper'la vuruyorsun değil mi?
Hayır mal, daha demin havada unuttum ben de bak. Zıplayarak vurdum galiba seni. Hadi abi.
Bum.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Aa, öldüm.
Oğlum o golden tabancada da bomba var. Ama küçük bomba çok.
Golden kaçtı ki?
3 ay şeyde. Bakayım. Grenade Launcher 7'de. Yukarıda yazıyor oğlum.
Ay, ne değişik.
Güm.
Ananı ya.
<laughs> Aynı anda.
Sen bomba mı attın?
Hayır, değişik bir şey.
Ay, ben mi öldürdüm aynen. Ay. Evet. Bitti. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.